Bilir misiniz, deniz yoluyla yapılan göçlerde terk edilen Sıla'nın adından daha çok vapurun kalktığı liman şehrinin adı söylenir. Terk edilen Sıla toprağının son yaşanan yeri olduğu için midir bilinmez. Bizde Romanya göçü genellikle Ben Bir Roman Kızı Gördüm türküsüyle özdeştirilir. O türkünün yakıldığı yer Köstence değil, Vidin'dir aslında. 93 Harbi'nden sonra Vidin'de taş taş üstünde kalmamıştır. İşte bu büyük savaşın dumanı tüterken sağ kurtulanlar ailelerini bulma ümidiyle yıkıntıların arasına girerler. Onların arasında anasının, babasının biriciği olan Romen kızı da vardır. Romen kızı elinde bir deste gülle, çaresizlikle içinde Vidin Kalesi'nin Tuna'ya bakan boyunda anasını, babasını arar. Her nereye baktıysa bulamaz. Gözlerinden bu sefer yaş değil, kan akar. Çaresizlikle koşturur durur. Aynı mekandadır. Aynı duygu ve düşüncelerle. Yağız bir Osmanlı Türk delikanlısı da onun gibi ailesini aramaktadır. Acının verdiği birliktelikle Romen kızına kimsesi kalıp kalmadığını sorar. Romen kızı elindeki deste gülü sağa sola savurarak ailesinden kimseyi bulamadığını ve öksüz kaldığını söyler. Durumlarının aslında birbirlerinden farkı yoktur. Yağız delikanlı sorar. Sen bir öksüz, ben bir garip, alayım seni der. Aslında soruyu sormuştur. O yıkıntıların arasında Romen kızına evlenme teklifi eder. Aynı duygu ve düşüncelerle orada bulunanlar da bu aşka şahit olur. Bu yakınlaşma büyük bir aşkın kaynağı olurken destanlaşan bir türkünün de yakıldığı andır aslında. Aslında vapur yolculuğuna dönelim. Göç ederken vapurun önemine, orada yaşananlara bakalım. Yol uzun, yolculuksa çok zor olacaktır. Kendisi dahil ailenin hiçbir ferdi daha önce gemiye, vapura dahi binmemiştir. Hatta kayığa bile binememişlerdir. Vapur hareket edecek ve Karadeniz'in azgın dalgalarıyla boğuşa boğuşa boğaza girecektir. Oradan da Tekirdağ'a ulaşacaktır. Bir yanıyla gemi bir an önce hareket etsin, menzile kavuşalım duyguları vardır. Bunu yaşarlar ama bir yandan da gemi hareket etmesin, biraz daha dursun, dursun ki bir kere daha Sıla'ya bakalım istenir aslında gönüllerde.
Nihayet vapur hareket eder. Elveda Bükreş, elveda Köstence, elveda Mecidiye, elveda Mangalya, elveda Maçin, elveda Babadağ. Ver eline Türkiye. Gönüllerde şarkılar, türküler, şiirler. Düğünüm, derneğim, halayım, barım, toprağım, ekmeğim, namusum, arım. Kilimlerde çizgi çizgi efkarım, heybelerin nakışına ölürüm Türkiye. Vapur yolculuğu biter. Bu hikayede yolculuğu yapan aile ise şimdi bu toplantıda Ankara'da bulunması sebebiyle üniversitemiz rektörü Profesör Doktor Erhan Tabakoğlu'nun ailesine aittir. Bu vesileyle Romanya muhacirlerini rahmetle, saygıyla, sevgiyle yad etmiş olalım.
Ben bir göçmen kızı gördüm Tuna boyunda. Elinde bir besli kuzi hem kucacında. Elinde bir besli kuzi hem kucacında. Doğru söyle göçmen kızı, annen var mıydı?
Sen bir öksüz, ben bir garip, alayım seni.
Ağlayım da gurbet elde sarayım seni.
Ağlayım da gurbet elde sarayım seni.
Telgrafın tellerinden haber var mıdır? Ne haber var ne mektup var, kalmışım öksüz. Ne haber var ne mektup var, kalmışım öksüz.
Doğru söyle göçmen kızı, annen var mıdır?
Ne annem var ne babam var, kalmışım öksüz. Ne annem var ne babam var, kalmışım öksüz.
Sen bir öksüz, ben bir garip, alayım seni.
Ağlayım da gizli yerde sarayım seni.
Ağlayım da gizli yerde sarayım seni.